Merhaba arkadaşlar, bugün size Prada'nın örgü çantasını yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu Prada'nın örgü çantası geçen sene oldukça modaydı. Bu sene de aynı şekilde devam ediyor. Çantamızı şöyle gördüğünüz gibi kağıt iplikle yapacağım. Kağıt ipliğimizi ben bir çile aldım. Çilesine 42,5 lira para verdim. Sanırım 200 gram falan geldi bu çile. Tam bir çileden bir çanta çıkıyor arkadaşlar. Şöyle 3,5 milimlik de tığ kullanarak yapacağım. İsterseniz siz 3 milim de kullanabilirsiniz. Benim elim çok sıkı olduğu için ben 3,5 milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. Zincir çekerek çantamızı yapacağız. 55 tane zincir çekeceğim ve çantamızı bu zincirlerin üzerinde yapacağız. Şimdi zincirlerimizi ne çok sıkı çekelim ne de çok gevşek çekelim. Tam 55 tane zincir çekelim ve üzerine 29 tane petek yapacağız. Zincirlerimi tamamladım. 55 tane zincir dedim ama ben 60 tane çektim. Her ihtimale karşı eksik kalmasın diye. Zaten fazla kalırsa şöyle kesip atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zincire bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir tane zincir çekiyoruz. Bir zincir atlıyoruz. İkinci zincire hanımlar ikinci zincirimize bakın şu şekilde batmayalım. İlkini o şekilde battım ama diğerlerini ne yapalım? Şöyle çevirdiğinizde bakın şurada hafif çıkıntılar var. O çıkıntılardan batalım. Hem örgümüzün alt kısmı daha muntazam olacaktır. Hem de kasma yapmayacak. Şuradaki çıkıntılara batırarak ikili trabzanımızı yapalım. Arada yine bir tane zincir. Tekrar bir tane zincir atlıyoruz. Bakın bir zincir atlıyorum. İkinci zincirin sırtındaki şu çıkıntıdan batırarak bir trabzan. Bir zincir, bir zincir atlıyorum. Bir trabzan. Bir zincir, bir zincir atlıyorum, bir trabzan. Bu şekilde tam 29 tane petek yapalım. İkinci sırayla devam edelim.
Bakın aralarda birer zincir çektim. Birer tane de zincir atlayarak devam ediyorum. Şu peteklerden bakın şu boşluklardan 1, 2, 3, 4, 5 tam 29 tane petek olacak şekilde yapalım ve ikinci sırada tekrar devam edelim. 29 tane petek yaptım. Bakın çantamızın büyüklüğü yani genişliği bu şekilde oldu. Şimdi böyle geniş olduğuna bakmayın, yaptıkça küçülecektir bu arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamladım. Tam 29 tane, yani şu ortadaki boşlukları sayıyorsunuz, 29 tane. Kenarda yine 5 tane zincirimi çektim. Modelimi çeviriyorum. Bakın buradan biraz 4-5 tane zincirimiz arttı. Hiç sorun değil. Şöyle keseceğiz. Onu atacağız. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Şimdi 5 zincirimi çektim. Eğer eliniz gevşekse burada 4 tane de zincir çekebilirsiniz. Geri dönüyorum hemen ilk yuvamıza. Bir tane ikili trabzan. Yine arada bir zincir. Sıradaki trabzanımızın tepesine ikili trabzan. Arada bir zincir. Trabzanın tepesine ikili trabzan. Bu şekilde tam şöyle sayalım. 10 sıra bu şekilde yapalım. Yani şöyle aşağıdan yukarıya şuradaki boşluklar 10 sıra olduktan sonra, yani 11. sıramızda modelimizi vermeye başlayacağız. Şu arada üçgen şekil vermeye başlayacağız. Şimdi bunu 10 sıraya tamamlıyorum. 11. sırayı da tam ortaya kadar öreceğim ve yine devam edelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra ördüm. 11. sıraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya tam 14 tane petek yapacağız. 13 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şu peteği de yapacağım. 14.'ye, pardon 15.'ye modelimizi kuracağız. Şu bir tane de yapayım. Yine bir zincir, bir trabzan yaptık. Toplamda 14 tane peteğimiz oldu. 29 tane petek vardı. 14 sağda, 14 solda kalacak. Bir tane de ortada modelimiz olacak. 29'a tamamlayacağız. Şimdi bu arada hemen şuradaki boşluğa bir trabzan yapıyorum. Bir tane de trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. Bir tane zincir.
İpliğimiz kağıt iplik olduğu için arada kaçırabiliyoruz ilmekleri. Dikkatlice yapalım. Şimdi yine ipimi doladım. Bir tane trabzan, bir zincir. Bakın modelimizi kurmaya başladık. Bundan sonra buradaki modelimizi bir sağdan bir soldan genişleterek üçgen şeklini vereceğiz. Şimdi burayı da tamamlayacağım. 5 zincir çekip geri döneceğim. Bu sefer buranın ara boşluğuna ve sağdakinin ara boşluğuna yaparak devam edeceğim. Birkaç sıra öreyim. Daha doğrusu bu sırayı ben kamera arkasında örüp geri döneyim. Yine birlikte devam edelim. Sıramı gittim başa kadar 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Bakın tam şuradaki orta kısma gelince bıraktım. Yani bir tane boşluk kalınca bıraktım. Şimdi burayı devam edelim. Yine ortadaki boşluğumuza bir tane trabzan. Hemen ilk trabzanın tepesine bir trabzan. Yanındakine bir trabzan. Artık burada üçgenimizi oluşturmaya başlıyoruz. Yine ara boşluğuna yan tarafa bir trabzan. Trabzanın tepesine bir trabzan yaptık ve üçgenimizin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Bakın burada 1, 2, 3 tane trabzanımız vardı. İkinci sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanımız oldu. Yine bir tane zincirimizi çekiyoruz ve peteklerimizi devam ediyoruz. Yine sıranın sonuna kadar bir trabzan, bir zincir peteklerimizi yapıp gideceğiz. Tekrar geri döneceğiz ve buradaki üçgenimizi bu sefer de her iki kenarına birer tane yaparak devam ettireceğiz. Şimdi ben birazcık şu üçgenimizi büyütüp geliyorum hanımlar. Videomuz çok uzun sürmesin diye zaten sizler de anlamışsınızdır. Şimdi bu sırayı devam edip gideceğim ve döndükten sonra bir tane boşluk kalınca bu ara boşluğuna bir trabzan yaparak devam edeceğim ve sonundaki ara boşluğumuza yine bir tane trabzan yapıp tepeye de bir trabzan peteklerimizi devam edeceğiz. Bu şekilde genişleterek biraz büyütüp geliyorum ben. Şimdi ben üçgenimi tamamladım. Toplamda 10 sıra bakın dolgularımızı yaptım. Her iki kenarında da 5'er tane peteğimiz kaldı. Şimdi üst kısmına sadece 4 sıra petek yapacağız ve bu parçamızı tamamlayacağız. 4 etrafına da sık iğneler yapacağız. Onu daha sonra göstereceğim.
Şimdi 4 sırada peteğimi tamamladım. Şimdi kenarlarını göstereceğim size arkadaşlar. Kenarlarına geçerken bir tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şimdi bu ara boşluklarına sık iğneler yapacağız. 1, aynı yuvaya 2. Her boşluğa ikişer tane sık iğne yaparak 4 kenarına da bu şekilde tamamlayıp bitireceğiz. Yani bu parçamızı bitirmiş olacağız. Bakın her yuvanın içerisine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Bu parçamızı tamamen bitirelim ve diğer parçamızın yapılışıyla devam edelim. Şimdi kenarlarını tamamlayacağım ben daha sonra. Bakın diğer parçamızı da başladım. Aynı şekilde başlıyoruz diğer parçamızı da. Yine 60 zincir çekerek 29 tane petek yapıyoruz. Aynı büyüklüğe geldikten sonra onu da kenarlarına aynen diğer parça gibi sık iğnelerimizi yaparak devam ediyoruz.
10 tane zincir çekelim.
Şimdi 3 etrafını yapacağız. İki çantanın kenarlarını yani. Kenarları için 11 tane zincir çekeceğim.
4,
Tam 10 tane sık iğne yaparak yukarıya doğru devam edeceğiz. 3 kenarını kaplayacak şekilde uzatacağız bunu. Devamlı sık iğne yapacağız. Hiç artırma eksiltme yapmadan bütün çektiğimiz zincirlerin üzerine sık iğneler yaparak ben 11-12 tane zincir çektim.
zincir
Şimdi hemen sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum.
Hiç zincir atlamadan sık iğnelerimizi yapalım. Birkaç sıra örüp kenarlarını nasıl döndüğümü de göstereceğim. Ve ben bunu çantamızın üç kenarını kaplayacak şekilde uzatacağım.
Yapalım.
Daha sonra kaydırma tekniğiyle iki çantamızı bu ördüğümüz şeritle birleştireceğiz arkadaşlar.
Hiç sıra atlamadan
Şimdi şu kenar kısmını da bir göstereyim. Ben daha sonra kamera arkasında tamamlayacağım. Hiç sıra atlamadan bütün zincirlerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Ben 10 tane yaptım. İster 9 tane sık iğne yapabilirsiniz. İster 11 tane de yapabilirsiniz.
şöyle bir sayalım.
Şöyle bir sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane sık iğnemiz var.
Şimdi 10 tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve çeviriyorum.
Zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz.
Hemen ilk boşluğa değil, yanındaki boşluğa bir sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar gelelim.
Atlamadan bir tane
Toplamda 10 tane sık iğnemiz olsun. Arada bir kontrol edelim. Kenarlarında potluk ve girinti çıkıntı olmasın.
şöyle bir kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane de tam son kenarına batırıyoruz. John. Çıkarabilirsin. Ama yere inme, tamam mı? Evet. Devam edelim. Bir zincir çekelim. Örgümüzü çevirelim. Yine hemen şu köşesinden çıkardın mı? Tamam kızım. Ama koltuktan aşağı inme. Bir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? İlk yuvaya batırmıyoruz. İkinci yuvaya. Yani buraya değil, ikinci yuvaya.
Evet, çantamızın kenarlarını da yaptım. Bakın iki parçasını da bitirdim. Şunu şöyle alalım. Şimdi bu çantamızın ön kısmı. Bunda üçgen var. Diğer parçamızı sadece kafeslerden oluşturduk. Sayıları, ikisinin de sayıları aynı. Aynı sayılarda başladık. Aynı sayıda da bitirdik. Her ikisinin de şöyle kenarlarına şu yuvalara ikişer tane sık iğne yaparak çantamızı tamamladık. Şimdi bu iki çantayı, yani iki parçayı tamamladım. Kenarlarını da tamamladım. Kenarlarını da dediğim gibi üç kenarına gelecek şekilde ölçerek tamamladım. Bakın şöyle tutacağız. Şu kenarına ve bu kenarına gelecek şekilde tamamlayacak. İsterseniz şuradaki sayılarını sayabilirsiniz. İsterseniz de benim gibi ipini burada fazlalık bırakın. Artarsa sökeriz. Yetmezse de bir iki sıra daha ilave ederiz. Şimdi diğer ucundan ben çantamızı birleştirmeye başlayacağım. Şöyle birkaç tane tığ koydum yanıma. Birleştirirken biraz daha ince şiş tığ kullanarak birleştireceğiz. Şimdi şöyle ön yüzünü çevireyim. Parçanın bir tanesini alalım. Şöyle bir zincir çekeceğim. Hemen tam başlangıç noktasına batırarak bu zincirimi buraya birleştiriyorum. Şu ipimi de alttan yürüterek birleştirme işlemini yapacağım. Şimdi hiç aralarda zincir çekmeden kaydırma tekniğiyle iki parçayı birbirine birleştireceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi yaptım. Hemen aynı noktaya tekrar batırıyorum. Diğer parçamın da tam tepe noktasından alarak çıkardım. Kaydırma tekniğiyle geçirdim. İlk başlarken iki tane ilmeğim vardı. Şimdi tek ilmeğe düşürdüm. Bu başladığım için bir kere daha almıştım oradan. Devam ediyoruz. Hemen sıradaki yuvamıza batırıyoruz ve karşı tarafın sıraya gelen yuvasına batırarak ilmeğimizi alıyoruz ve kaydırma tekniğiyle çıkarıyoruz. Yine sıradaki yuvamıza batırıyoruz. Yine karşı taraftaki ilk boşluğa batırarak çıkarıp ve kaydırma tekniğiyle geçiriyoruz. Bu şekilde hiç sıra atlamadan Bir ön taraftan bir arka taraftan ilmek alarak kaydırarak devam ediyoruz. Yine sıradaki yuvamıza batırdık. Arka tarafa da batırdık ve bu şekilde birleştirerek devam edeceğiz. Ben şimdi hızlı bir şekilde çantamın her iki tarafında şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde olacak birleştirme yeri. Bu üç köşesini birleştireceğim. Şu köşeye geldikten sonra dönüş yapacağım. Burayı da birleştireceğim ve diğer tarafını da birleştirdikten sonra diğer tarafında çantamızın diğer file olan kısmını da buraya birleştireceğim. Daha sonra saplarını yapacağız. Saplarını nasıl yapacağız? Ben şimdi bunu bir kenara alayım. Arkadaşlar bunu bir kenara alayım. Ben burayı daha sonra devam edeceğim. Bunu da oraya birleştireceğim. Bu parçada size saplarını nasıl yapacağımı göstereyim ve devam edelim. Şimdi burada bizim toplam 29 tane peteğimiz vardı. 29 peteğimizden sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. peteğimizde yani 9. trabzanımızın tam üstüne denk gelen yere ipliğimizi geçireceğiz. Bu taraftan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. trabzanın tam tepesine yine ipliğimi geçiriyorum. Aslında 9 fazla oldu. Birer tane geriye kaydırmak istiyorum. Şöyle 8. Şunu da bir tane geriye kaydırmak istiyorum. 8. trabzanımızın tepesinden. Çünkü 4'er tane sık iğne yapacağımız için biraz daha azalacak. Şimdi tam şuraya batırdım. Bakın tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. peteğimizin 8. trabzanın tam tepesine birleştireceğim. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. yuvamıza batırıyorum. Bir sık iğne ile sabitledim. Şimdi hemen takip eden yuvaya bir sık iğne. Yine bu ipliğimi de alttan yürütüyorum. Görünmesin diye. 1, 2, 3 tane yaptık. Dördüncü sık iğnemiz. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şunu çıkaralım. Daha sonra tekrar sayarak yaparız. Bir tane zincirimi çektim. Bakın ilk yuvaya değil hemen ikinci yuvamıza bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne. Yanındakine bir sık iğne.
Tam başlangıç yerine bir sık iğne. Yine bir tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Yine hemen ilk yuvaya değil, ikinci yuvaya bir sık iğne, yanındakine bir sık iğne, 2, üçüncü sık iğnemiz ve son yuvamızı alırken de tek kanat almıyoruz. Bakın iki kanadını birden, evet iki kanadını birden alarak son sık iğnemizi de yaptık. Yine bir tane zincir çekip çeviriyoruz. Yine ilk yuvaya atlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir çekerek çeviriyoruz. Bu şekilde çantamızın sapını yapacağız. Arkadaşlar bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4 sıra ördüm ben. Tam 80 sıra sık iğne yaptıktan sonra yine buradan 2, 4, 6, 8. yani şu 8. Trabzanımıza denk gelen yere birleştireceğiz. Daha sonra da çantamızın diğer tarafına aynı şekilde saplarını yapacağız. Ben 80 sıra yaptım ama siz isterseniz daha uzun olmasını istiyorsanız 100 sırada yapabilirsiniz veya daha kısa olmasını istiyorsanız biraz daha kısa yapabilirsiniz. Ben şimdi hızlı bir şekilde çantamızın her iki tarafını da birleştiriyorum. Saplarını da yapıyorum. Son haliyle tekrar görüşelim hanımlar. Şimdi çantamızı tamamladım. Bakın şöyle kamera görüyordur inşallah. Evet görüyor. Her iki tarafını da şöyle gördüğünüz gibi birleştirdim. Alt kısmını da birleştirdim. Yani her üç tarafını birleştirdim. Burası bizim çantamızın ön yüzü. Sapını da tam şu kadar yaptıktan sonra arkadaşlar ipliğim bitti. İpliğim bitti. Ben yine tekrar Koza Hobi'ye, yani Koza Tuhafiye'ye gönderdim birisini ve ipliğimizi tekrar aldık. Sağ olsun yarım yumak yine göndermiş, yani yarım çile. Şimdi onunla da saplarımı aynen burada yaptığım gibi 80 sıra öreceğim ve şu kısmına birleştireceğim arkadaşlar. Tabii ki böyle olmayacak, biraz daha uzun olacak. Çünkü 80 sıra öreceğimiz için sapı biraz daha uzun olacak. Diğer tarafına da eşit olacak şekilde aynısından yapacağım ve çantamızı tamamlayıp bitirmiş olacağız. Kameramız inşallah tam net alıyordur. Şöyle çevireyim.
Çantamızı tamamen bitirmiş olacağız. Ben şimdi daha sonra çantamın sap kısımlarını tamamlayacağım arkadaşlar. Biraz acele ettim videom yetişsin diye. Diğer ipimizi de saracağım ve şu kısımlarını da, sap kısımlarını da bitireceğim ve kullanmaya başlayacağız. Arkadaşlar bu arada Koza Tuhafiye'ye çok teşekkür ediyorum. Koza Tuhafiye'de harika ürünler var. Rengarenk iplikler, yünler, çantalar, örgü çantalar, böyle kağıt ipliklerle örülmüş hazır çantalar. Bebekler için çok güzel kıyafetler vardı, gördüm. Koza Tuhafiye Beylikdüzü'nde, Adakent'te, Migros'un hemen arkasında. Eğer gitmek isterseniz, ipliklerden almak isterseniz de oradan alabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Yeni yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.